Yıllardır konuşuyoruz. Mesela bir hanım kardeşlerimizi hocamızın Fatih'te sohbetine getiremiyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü yerimiz yok.
Evet.
Mesela 90'lı yıllarda hanım kardeşlerimiz gelip sohbet dinleyebiliyordu. İnşallah bu bütün gerekçeleri ortaya koyduğumuzda Fatih'te böyle bir esere ihtiyacımız olduğunu zaten biz biliyorduk ve bunun gereğini yerine getirmek adına böyle bir proje ortaya koyduk. Ne zaman ortaya koyduk? İşte 2022'nin sonunda, 2021'in sonunda projeyi çizdik. 2022'nin ilk günlerinde de bu projenin temelini attık. Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hocamızla beraber o temel atma törenine birçok bağışçımız, birçok hocalarımız katıldılar. Elhamdülillah temeli attık.
Allah razı olsun.
O günden bugüne yaklaşık bir 14-15 ay geçti. Elhamdülillah kaba inşaatı bitirdik. Tabii bölge sulak bir arazi olması sebebiyle temelde çok uğraştık.
Evet.
Bir de Suriçi'nde inşaat yapmak çok zor Mustafa Bey.
Çok zor tabii.
Çünkü tarihi bir noktada da tarihi eserlerinde korunması adına kuyu temelle ancak temelimizin çevresini güvenlik altına aldık ve ondan sonra hafriyata başlayabildik. Ama elhamdülillah kaba inşaatımızı bitirdik. Allah razı olsun bağışçılarımız bu kaba inşaatla alakalı bugüne kadar gerçekten ciddi destek verdiler. Elhamdülillah ve inşaatımızı hiç durdurmadan kaba inşaatımızı tamamlamış bulunuyoruz. Tabii bu sene ilk programı dedik biz Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi için bir program yapalım. Çünkü gerçekten kaba inşaatı bitirdik. Allah'a şükür şu an kaba inşaatla alakalı borcumuz yok. Ama ince işlerle alakalı önümüze çok büyük bir fatura çıkacak gibi gözüküyor.
Çok şükür. Evet.
Ben de hocamıza arz ettim. Hocam dedi ki biz de bunu cemaate arz edelim.
Evet.
İnşallah Suriçi'nin önemini artık camiamız, halkımız biliyor. Buraya zaten sahip çıkacaktır. Biz dedi şey yapalım, bunu arz edelim. İnşallah biz de bu akşam onun için buradayız. İnşallah bu kültür merkezini bir an önce bitirmek istiyoruz.
İnşallah.
Bir an önce hizmete açmak istiyoruz. Çünkü burayı bekleyen çok. Buranın bitmemesini bekleyen de çok.
Gerçekten öyle. <laughs> O da öyle.
Yani hocam onu da arz etti.
Doğru.
Biz mesela bir dükkana gidiyoruz.
Doğru.
Diyor ki orası bitmeyecek diyor.
Allah Allah.
Ya nasipsiz birisi bir program yapıyor. Diyor ki o inşaat diyor bitmeyecek, yarım kalacak diyor. Yani şimdi orası yarım kalırsa sana ne faydası olacak? Yani biz burada ümmeti Muhammed'e bir eser yapıyoruz. Burada alimler sohbet yapacak, Şeref Başkanımız sohbet yapacak, hanım kardeşlerimiz burada sohbetler yapacak, icazet merasimleri yapacak.
Evet.
Buradaki kütüphaneden gençler istifade edecek. Burada bir ilmi araştırmalar merkezi olacak. Birazdan detaylarına gireceğiz. Böyle bir eser vücuda getiriyoruz. Bundan kim rahatsız olabilir?
Yani bundan Hans'ın rahatsız olmasını anlayabilirsiniz. Ama Hasan'ın, Hüseyin'in, Ahmet'in, Mehmet'in rahatsız olmasını anlayabilir misiniz? Bunu anlamakta zorlanıyoruz. Ama inşallah biz Allah'ın izniyle bu eseri bitireceğiz. Ümmetin hizmetine sunacağız. Şeref Başkanımız da orada yıllarca sohbet yapacak.
İnşallah.
Kendisi de bahsetti. Cemaatimiz bekliyor, camiamız bekliyor böyle bir eseri. İnşallah biz de bunu bir an önce bitirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.